Büyük umutlar bağlanan Almanya koalisyon hükümeti bir yılını geride bıraktı. Zorlu bir dönemi geride bırakan koalisyon hükümeti birçok anlaşmazlıkla zaman zaman kopma noktasına geldi. Almanya Başbakanı Angela Merkel, bu koalisyonu oluşturmak için uzun süre çaba sarf ettik ve bu eforun zorlu dönemlerde de bize destek olacağını umuyorum dedi. Liberallerle yola çıkan Merkel'in umut bağladığı koalisyon ortaklığında Hür Demokratların vatandaşların kabusu olduğunu savunan S P D Meclis Grup Başkanı Frank-Walter Steinmeier, koalisyonu bir arada tutan ne bir proje ne de bir ortak fikir olduğunu savundu.
Ich sage das auch mit Blick auf die aktuelle.
Liberallerin önem verdiği vergi indirimleri konusunun Merkel'in ağırlığını koymasıyla sonlandığını vurgulayan Steinmeier, Westerwelle'nin de Merkel'in Sarkozy ile uzlaşmasını kamuoyu önünde eleştirmekten çekinmediğini hatırlattı. Eleştirilere rağmen dış işlerinde başarılı işlere imza attıklarını savunan Westerwelle ise eğitim ve araştırmada yeni fırsatlar oluşturduklarını ve sosyal güvenlik sisteminde gerçekleştirilen reformlarda önemli ilerlemeler kaydettiklerini belirtti. Kamuoyu araştırmaları da koalisyon ortaklarına verilen desteğin hızla azaldığını ortaya koyuyor. Özellikle Hür Demokrat Parti'ye seçmen desteği kelimenin tam anlamıyla dibe vurmuş görünüyor.